Selam arkadaşlar, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar 25 Ekim Güneş tutulması ile ilgili bir seri yapmıştım fakat yayda takıldım. Doğal olarak sizin burcunuz da bu yaydan sonra olan burçlar içinde olduğu için maalesef çekememiştim. O yüzden kusuruma bakmayın diyorum. Şimdi yani enerjimi toplayamamıştım o zaman. Yani açık ve net. Bunu daha önceki videolarda da belirttim. Şu an o enerjide olduğum için seriyi bitirip sizin merakınızı gidermek istiyorum açıkçası. Sıradaki burcumuz da Kova bu arada. Şimdi Kova ile ilgili ufak birkaç bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra da açılıma geçeceğim. Arkadaşlar Kova burçları için güneş enerjisindeki tutulma daha çok böyle finansal olarak iş konularında sıkıntı yaşayabilme olasılıkları çok yüksek. Arkalarından iş çevrilebilme olasılığı çok yüksek. Ortak ve ortaklıklarla ilgili sorunlar yaşayabilirler. Bir şekilde çalıştıkları kişiler tarafından, yani ortak olabilir ya da ne bileyim bir görev verilen kişi tarafından olabilir. Yani bir görev vermişsinizdir birine, patronsunuzdur örnek veriyorum, şunu yap demişsinizdir. Bu yapılırken bir şekilde sizin mahcup olup bir şekilde zarara uğratılabileceğiniz durumlarla karşı karşıya kalma olasılığınız çok yüksek olarak gözüküyor. Bilginiz dışında gelişecek finansal olayların olduğundan bahsediyor ve bunlarla da yüzleşebilme olayınızın çok yüksek olduğunu, ortaklıklarla ilgili daha çok yıkım yaşayabileceğinizi, yani arkanızdan ortağınız iş çeviriyorsa bununla yüzleşip bunun bilgisini alıp ortaklıklarla ilgili fes kararı alabilme olasılığı çok yüksek olduğunu söylüyor. Ve aşkla ilgili de diyor ki güneş tutulmasının enerjisinde, bu arada notlarımdan, yani notlarıma bakıyorum, kopya çekiyorum. Diyor ki tahammüllü davranmayı, aşkla ilgili tahammüllü davranmayı bilmeniz gerekiyor. Partnerin söylemlerini farklı algılamamanız lazım. Yani o ne söylüyorsa onu anlayın. Hani derler ya işte lafın altından 40 tane şey çıkartma falan diye. Biraz böyle o tarz davranışlardan kaçınmanız ve uzak durmanız gerektiğinden bahsediyor. <clears throat> Ve pardon bu arada partnerin çevresiyle, yani ailesiyle, iş arkadaşlarıyla, arkadaşlarıyla ilgili olarak partneri yargılamamanız. Yani işte senin arkadaşın böyle, senin ailen şöyle, bak işte şöyle oluyor da böyle oluyor gibi partneri arkadaşlarından, eşinden, dostundan dolayı suçlamamanız gerektiği bu konuda özellikle böyle dikkat çekiyor. Bunu yapmayın diyor. Şimdi sevgili kovalar, bakalım güneş tutulması ile ilgili burcunuzda neler olabilir? Kartlar size ne mesajlar verecek? Nelerden kaçının diyecek ya da neleri yaşamanız olası diyecek. Buna bakın. Oo, kötü çıktı ilk kartlarınız.
Umarım güzel şeyler çıkar. Ama şunu da söyleyeyim. Bu güneş tutulmasında başlatmış olduğunuz her şey, ani gelişen konular, ondan sonra cama size sürpriz olarak karşınıza çıkan durum. Bunun bu önümüzdeki 8 Kasım ay tutulması var biliyorsunuz. Bununla birleşeceğini ve hayatınızda aslında bu güneş tutulmasında çıkan her ne varsa kalıcı olma olasılığının çok yüksek olduğunu. Tabii bu eviniz nerede ne değildir, gezegenler sizin haritanızda nerededir, onunla da çok ilgili ama genelde bir kalıcılık barındırıyor. Çünkü Boğa burcu sabit bir burçtur. Boğa burcunda bir ay tutulması var. Bu da bir nevi aslında tamamlanma gibi. Yani güneş tutulmasıyla ay tutulmasının arasında olan ani değişiklikler hayatınızda kalıcı etki bırakabilir. Kalıcılığı çok yüksek olabilme olasılığı var. Şimdi diyor ki sevgili kovalar için bir şekilde sabit olan bir durumdan vazgeçeceğiniz artık. Yani işse iş, aşksa aşk, paraysa para. Bundan bir şekilde alışık olduğunuz ve alışkanlığınız olan bir şekilde size bir bağlılık, bağımlılık yaratan bir durumdan bahsediyor. Ve sabitmiş sizde şimdiye kadar ama artık bunun değişeceğini, dönüşeceğini ve sizin bundan vazgeçeceğinizi söylüyor. Ya da vazgeçmeniz gerektiğini de söylüyor olabilir. Bu sizin enerjinize bağlı. Orada yakın zamanda vazgeçtiğiniz ya da vazgeçmeyi düşündüğünüz şey her neyse burada gerçi sizin istemediğinizi söylüyor. Yani o sabit durumdan artık sizin kurtulmak istediğinizden bahsediyor. Bu neyse de bunu gerçekleştirme olasılığınızın yüksek olduğunu söylüyor. Ve diyor ki biraz diyor kendini diyor bir yalan söylenecek büyük ihtimal ya da bir olay, bir durum, bir pozisyonla ilgili bir yalanın ortaya çıkacağı veya bir olayın yalan olacağı. Hani bizim tabirimizde deriz ya, o işte yalan oldu. Sizin de böyle bir durumunuzun olacağı ve bundan dolayı biraz böyle kendinizi üstün görme, biraz böyle gururlanma, kibirlenme gibi bir durumunuzun olabileceğini ve bundan kaçınmanız gerektiğini söylüyor. Çok böyle bu dönem gururlu, kibirli, burnundan kıl aldırmaz tavırlarla ortada dolaşmayın arkadaşlar. Şimdi diyor ki kova burçları diyor, sevgili kovalar da diyor korkularını yenmeye çalışıyorlar ama diyor harcadıkları diyor enerji, bu hani özgüven göstermeye çalıştıkları, cesaret göstermeye çalıştıkları konu diyor tamamen verimsiz diyor kart. Hani bakalım bu aşkla ilgili mi diyor, işle ilgili mi diyor. Ama diyor ki boşu boşuna diyor sıkıntı çekeceksin diyor. Boşu boşuna diyor uğraşıyorsun diyor. Yani o gücü git başka yerde kullan. Çünkü şu an Her ne ile uğraşıyorsan, kendini fiziksel olarak maddi manevi neye yoğunlaştırdıysan, neyin kontrolünü ele almaya çalışıyorsan bu diyor verimsiz. Buna diyor çok boşuna uğraşıyorsun. Büyük sıkıntı yaşayacaksın diyor sevgili Kova. Dikkatini çekerim. Ve diyor ki kısmetinle ilgili bak burada büyük olasılıkla bir önceki kart söylemiş olduğum o boşuna uğraştığınız şey muhtemelen iş, bana o hissiyatı verdi kartın enerjisi. <clears throat> Burada da diyor ki sen diyor daha önce zaten aynı şeyi yaptın, deneyimledin. Kısmetini arıyorsun. Evet anlıyorum ama yanlış yerlerde arıyorsun diyor. Bunu yapma diyor. Tekrar sınanacaksın. Tekrar diyor sınavlardan geçeceksin diyor. Buna gerek yok diyor. Bir kere daha düşün. Hatta birkaç kere daha düşün. Bir keç nedir neyse. <laughs> Bir keç kere daha düşünebilirsin diyor sevgili Kova. Aşkla ilgili bir geçiş yapabilirsin. Bu yapacağın geçiş olumlu mu olumsuz mu buna bir kart çekeceğim. İnşallah olumludur. Gerçek olduğunu ve olumlu mu olumsuz mu vermedi. Ama gerçekten aşkla ilgili bir geçiş yapacağını söylüyor. Burada şunu çok net söyleyebilirim. Ya böyle ani bitiş yaşayacaksınız. Çok sevdiğiniz, aşık oldum dediğiniz adamla veya kadınla, ya da hayatınıza biri girecek ve çok ani şekilde gerçekten aşkı bulacaksınız diyebilirim. Diyor ki sevgili Kova için sen diyor çok karar vermekte zorlanıyorsun diyor. Pozisyonunda diyor çok karışık. Var olan durumunu diyor birazcık diyor değerlendirmen gerekiyor. Dengesiz tutumlarda bulunmaman lazım. Evet ortada bir karışıklık diyor olabilir. Bu karışıklık neyse senin bundan cayma hakkın da var diyor. Bunu unutma. Cayma hakkın diyor baki. O yüzden karar vermekte zorlanacağına illa bir karar vermek zorunda değilsin bu karışıklıkla ilgili. Cay gitsin diyor. Cay neyse konuyu kapat diyor aslında orada. Evet arkadaşlar. <coughs> Kusura bakmayın. Çok böyle gıcık tuttu. Çok konuşuyorum diye. Bir sonraki videom büyük olasılıkla bu 8 Kasım'daki Boğa burcunda, benim burcumdaki dolunayla ilgili olur diye düşünüyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Destek olmak için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Sadece abone olsanız ve beğeni atsanız yeterli. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.